Ne yapıyorsun?
Hmm, puzzle yapayım.
Puzzle yapıyorsun. Hmm. Ne puzzle'ı bunlar?
Bak.
İnekler var, keçiler var. O ne?
Bu bilmiyorum.
Bilmiyorum değil. Keçi o biliyorsun.
Kaçı?
Keçi. Keçi nasıl bağırıyor?
Hmm.
Oo, öyle bağırır mı keçi ya? Me diye bağırır.
Ne?
Hadi yapalım mı puzzle'ı?
Evet.
Hadi yap bakalım. Kafasını koydum. Başka? O neresi?
Ayak. Bu.
Bravo. O neresi?
Bu.
Kuyruk. Neyi kaldı?
Kuyruk.
Yanakları kaldı.
Kaya kulak.
Yuh, kulak mıydı o?
Evet.
Bitti. E çabuk bitti bu. Aa, balon patlatıyoruz. Patlat patlat patlat. Ben de patlatacağım. Ben de. Nerede bu? Bitti mi? Bu kadar. Ha, başka ne var? Dur buraları açmıyor. Dur bu, buradan başlayalım mı?
Hep onları yaptık.
Hadi yap bir kere daha yap ya göreyim ben bakayım. O ne?
Kavak.
Kabak. Aa dönüyor. Bak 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 bak. O ne? Koy.
İnek.
İnek olur mu canım? Koyun.
Koyun.
O ne?
Bu.
Keçi. Ya çok hızlı yapıyorsun.
Keçi.
Ben göremiyorum ki. Tıkır tıkır koyuyorsun. Ben anlamadım bu işi. Aa, bir tane kaldı. Domuzcuk kaldı.
Son.
Aa, bitti. Çabuk bitiyor bu puzzle'lar ha.
Kırmızı.
Aa, sen takır tıkır yapıyorsun bunları.
Sarı. Mor.
Balon kaçtı.
Hepsini.
Aa inek puzzle'ı. Kafası. Kuyruğu. Ya çok hızlı yapıyorsun. Ben hiçbir şey göremiyorum. Aa bu da bitti. Balonlar çıktı. Ben de patlatacağım, ben de patlatacağım, patlatacağım, patlatacağım. Aa güneşe bak. Ne çıktı? At puzzle'ı. At puzzle'ı.
Akpazarı.
Koy bakalım. Kuyruğu. Aa yanlış koydu, yanlış koydu, yanlış koydu, yanlış koydu. Yan Aha buldu. Aa bu da bitti. Şimdi ah balon patlat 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 patlat. Heh yeni puzzle'ımız. Bakalım bunda ne var? Bak bunu bilmiyorsun değil mi? Ee, bak uçak var. Dinozor var. Başka araba var. Hangisini yapacağım?
Hmm.
Öbürleri balık mı? Aa zürafa hayvanlar var. Aa sebzeleri yap. Hadi. Domates. O ne?
Sarımsak.
Sarımsak. O ne?
Bilmiyorum.
Patates.
Patates baba.
Evet. Sen patates annesine soruyor. Onay alıyor. O ne? Salatalık. Aha bu da bitti. Bravo! Alkış, alkış. Balon çıktı. Ha bunda da balon çıktı. Patlat patlat pat. Patlat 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 patlat. Patlat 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 patlat.
Ha hayvanları yapsana.
Tamam. Oyuncaklar o.
Oyuncaklar da var. O ne? Papağan. O ne?
Zürafa.
Zürafa.
Bu asancık.
Aslan. Ya çok hızlı yapıyorsun ya.
Oo.
Bravo. Balonlar balonlar patlat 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 patlat.
Sen de bunu pakı.
Ben de bunu patlatayım.
Ben de ben de ben de ben de ben de ben de.
Patlatın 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 patlatın.
Tamam.
Bravo. Başka?
Dur bakalım. Aa bunlar ne?
Aa oyuncaklar.
Oyuncak.
Oyuncak.
Hadi koy bakalım. O ne?
Aslan.
Aslan. Nereye acaba?
Bir,
Neresi? Evet. O ne? At.
At.
O nereye? Ay çok şeker bir kız var orada.
Ben bundan istiyorum.
Tamam bakalım varsa. <laughs> Ay ayıyı da koydu. Bu da bitti.
Ben bundan.
Bravo. Şimdi ayıcık mı?
Ben bundan istiyorum.
Sende kocaman ayıcık var odanda farkında mısın? Patlat patlat. Patlat. Annesiyle biz patlatıyoruz şu an. Patlat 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 patlat. Kaçtı.
Şuna bakalım mı?
İnek.
Heh, bu
Hmm,
Aa, bu biraz zor gibi.
çok güzel. Çok zor evet. İyi bir şey yapabilecek mi bilmiyorum.
At nereye? Evet. O ne? Fare. <laughs> Bakalım onu bulabileceğim mi? O çok zor. Nasıl bulacaksın onu? Ters dönmüş bu.
hı,
Neresi?
hı.
Aa, kafa karıştırıcı biraz bu. Çünkü şekiller biraz ters. Yardım edeyim mi?
Bilmiyor musun?
Yardım edeyim mi biraz?
Evet.
Bak şu taraflara git. Aa, işte orası.
Bırak.
Bırak. Ha, bak ters dönmüş gördün mü? Şimdi inek. Nerede? Allah Allah. Ben göremedim şu an ineği var ya. Ha gördüm gördüm gördüm. İyice bak orası değil orası değil. Ben gördüm. Aşağılarda bir yerde. Aşağılara in aşağılara. O da değil. O da değil. Heh oralarda. Aa ya biraz evet. Bravo. O ne?
Aa Eylül o ne?
Benim balık.
Balık ama.
Balina.
Balina balığı.
Bunu ver.
<laughs> Nerede? Yeri nerede onun?
Bilmiyorum.
Bak iyice bak bakalım.
Hmm.
Hmm, o da balık ama o değil.
Hmm.
Eylül bu çok zor değil mi puzzle?
Evet zor. Arkadaşlar Eylül ilk defa oynuyor bununla.
Burada.
Aa, evet buldu.
Evet aferin.
O ne? Hipopotam.
Burada.
Hmm, aferin.
Evet. Aa o ne?
Bilmiyorum.
Salyangoz diyor.
Söylendi bu.
Nerede?
Buraya.
İşte orası.
Bu.
O köpek balığı. Aha hemen buldu köpek balığını.
Çiçek.
Ay kedi. Oo hemen hızlanmaya başladın Eylül. Ee, zürafa.
Zürafa.
Nerede?
Bak bakalım.
Boing yanlış. Hadi bul. Yardımcı olayım mı? Bak şimdi getir parmağını. Tut tut tut. Nerede işaret parmağın? Tut. Buldun mu? Ha, aha baykuş.
Aa Eylül bu ne?
Aa buldu hemen.
Baykuş.
Bu ne?
O ne?
Baykuş.
<laughs> Evet kuşunu tutturdun ama değişik bir kuş. Bak bakalım nerede?
Bilmiyorum.
Hadi hadi bulursun.
Buna ben yardım edeyim. Hop.
Tamam. Aa yengeç.
Yengeç bu ya.
Aa evet.
O ya kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa neresi?
O biraz zor.
Kaplumbağa.
Ters dönmüş çünkü. Bulabilirsin. Yapabilirsin. İşte. Aa köpüş çıktı.
Tabii nereye?
Nereye bak bakalım dili çıkmış köpüşün bak dili.
Burada.
Evet.
Bırak.
Evet. Evet bravo. Aa fil.
Aa bu ne?
Fi.
Fil.
Ne yapacağım? Dostum.
Hadi koy bakalım yerine. Evet. İşte bu. Bu kadar basit. O ne ya?
Hmm.
İnek.
Koç mu?
Koyun.
Koyun.
Koyun bravo.
Oo bu neydi?
Aslan. Bu ne?
Tayı kalktı.
<laughs> Kedigillerden.
Kakadi.
Tilki. Aa bak bir şey çıktı.
Bu ne?
Kuraba.
Kuvaba.
Kurbağa.
<laughs> Kurbağa. Oha geyik abi.
Desan geyik. Eylül iki tane kaldı başaracaksın.
Hayır o.
Ne bu?
Gayet abi.
Geyik abi.
Geyik abi. <laughs> Bu ne?
Bu balık.
Balık abi.
Ay çok güzel balık.
Bir gram.
Hı. Aa bu ne bu ne?
İşte son. Neydi bu?
Ne bunun adı?
Değil mi?
Aa biliyorsun bak iyice bak. Ne o?
Hmm. Akraba.
Evet.
Evet.
Hadi koy onu da bitsin.
Bitti bravo.
Bravo.
Onlar çıktı burada.
Çıktı mı balonlar? Patlat bakalım.
Bunda da varmış. Bak bütün puzzle'larda balon var Eylül.
Eylül patlat. Bitirdik.
Ayılar. Hadi bunu da yapalım son.
Ne o nereye? İşte o.
Dokuz.
Bravo sana be.
Dokuz.
Şu an şaşkınlık içerisindeyiz.
Ne?
<laughs> 9'u bildi.
Bilmiyorum.
Niye 19 olduğunu nereden biliyorsun?
Sen nereden biliyorsun 9 olduğunu?
Bilmiyorum.
Bilmeyeyim.
Bilmeyeyim.
Bilmiyorum.
Bir şey oldu şu an Eylül'e.
Bir aydınlanma.
Aydınlanma geldi 9'u bildi.
No.
Bravo. O kaç?
Kap.
Kalp mi?
Bu.
Biraz tuhaf bir rakam.
Kap kap.
Ne?
Kap.
Kalp değil canım o bir.
Kalp değil o.
Ama biraz şişko yapmışlar biri.
Şişko bir bir yapmışlar anlaşılmıyor ne oldu.
Bir.
Aa bu ne?
Aa bu ne?
Kariye.
Evet.
Kare. Bravo. Koy bakalım.
Hmm. Bu ne?
Bravo. Bu kaç?
Bilmiyorum.
Ee, bu da bir garip.
Bu da kap.
Ha, kalp orada onu koy.
Evet o da kalp.
Ama bu da kap.
O bir.
Biraz tuhaf olmuş. Tersten kalp olarak algılıyor çocuk onu ki mantıklı yani.
Kap.
Evet tuhaf.
Kap. Kap.
O evet tamam kalp olsun o.
Evet evet tersten kalp diyelim tamam.
O 5 rakamı.
Ne?
Nerede yeri?
Ne?
Bak bakalım.
İşte.
Nerelerde? İşte orada.
Aa bu ne?
Bu
Oo. Kaç? Kaçgen o?
bilmiyorum.
Beşgen.
İşte.
Bu kaç?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Dört. Aha al işte sana kalp. Bu kaç?
Hmm. Bilmiyorum.
Dokuzu biliyorsun. ikiyi <laughs> bilmiyorsun.
Dokuza kadar.
Yuvarlak.
Aa evet.
Yuvarlak. Aha ne geldi?
İşte.
Üçgen. Bu ne? Çember.
Hayır. Ş.
Sıfır.
A sıfır mı? Pardon <laughs> sıfır mı?
Bu ne?
Şekillerden gidiyorsun.
Çizgi.
Yıldız.
Bu?
Çok hızlı gidiyorsun. Yavaş ya yavaş.
Bu.
Yavaş yavaş. Bu ne?
Ne?
Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Hı.
Finans Bank.
Finans Bank işareti. Son. Son. Evet.
Bravo.
Alkış. Bravo Eylül.
Var çıktı bundan.
Balon çıktı patlatalım. Patlat patlat patlat. Patlatın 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 patlat. Saldırı. Balonlara saldırı. <laughs> Hadi biz başkalarına bakalım. Sen arkadaşlara bay bay de.
Hadi biz diğerlerine bakalım. Arkadaşlara bay bay de Eylül.
Bay bay de.
Bye bye.
Arkadaşlara ama hiç bakmıyorsun arkadaşlara.
Bye bye.
Bay bay.
Ve diğerlerine de.